Al Bulem. Alfet'e zarar verme. Alfet'e zarar vermeden yap. Konuşabilirsin.
<laughs> Uy.
Hepsini okumana gerek yok, hadi.
Ben.
İçinde bir tek legendary yok ki, daha çok var. Makası getir, makası. <gasps> Alfet'e zarar verme.
Bekle. Ayaklarını gösterme.
Ayaklarını göster. Allah, elim gözüküyor.
Elim gözüksün Sara.
Benim elim. Ay, burnum kaşınıyor.
Sara, senden güzel bir şey beklemiyorum ama. Bu ne? Koma mu yaptın bana ya?
Ya hepsini ayrı ayrı. <gasps> Dikkat et, dikkat et, dikkat et.
Neden? Neden?
İçinde fotoğraflar içinde.
Dur. Ya Sara, tamam.
Şey birazcık zor çıkabilir yani, haberin olsun.
Oo, liseli. Dersin. Bu ne lan?
Ya bir tane komik fotoğraf dedik ya.
Aa, bu çok güzelmiş. Şöyle içine koyayım. Şöyle koy. Hı. Alayım makası. Şimdi bu ne lan?
Şimdi squishy.
Ay, güzelmiş. Bak. Bu neymiş? Yeşil. Legendary.
O e.
Nereye koyacağım? Ha. Şimdi bunu açacağım. Bu ne?
Bak orada yazıyor o ne.
O zaman çevirme.
Özür dilerim Huyuncim.
Ya kesin oyuncum var bunun içinde, değil mi? Onu şöyle koyar mısın?
İşte onun için de özel bir özür dilerim yaptım. Yani. <gasps> Dikkat et, dikkat et.
Ay.
Dikkat et. Hele. Yani çok güzel ya.
İnşallah güzeldir Sara. Sara, seni pislik. Bu ne? Telefon titriyor. Yapma. Bu ne? Ay, bu çok yakışıklıymış.
Ya bu ne? Of, ona öyle davranamazsın. Çok güzel bir kere. Şunun güzelliğine bak. Çok çirkin. Onun için özür dilerim Huyuncin yaptım.
Sen mi yaptın şopu?
Ya.
Bunu seçtim. Bu ne? Special.
Special değil, special. Göstermeyecek misin?
Yaptım.
Ne yapıyor burada? <gasps> Aşağı düştü.
Ay, bu çok tatlı. Lan dur. Ha. Sara, o işimize yarayacaktı ya. Niye attın?
Neden? Neden? Ben kullanmıyorum.
Şunları tek yapmak için.
Orada var, orada var başka.
Bu ne? Süper epic.
Ne yaptın? Ne yaptın?
Biraz kesmişim. Ay Jenny.
Ay Deniz. <gasps> Komple kesmişsin. Hayvan.
Öyle koymasaydın.
Ya Jenny koca gibi oldu, öldü.
Ay bu ne? Ne yaptın? Neden bunu? Ama o da çok güzel. Çap. Ya ben.
Jenny koca gibi oldu.